Ah lan benim üç parça sekizde. Sağ gel Asas Parti gidiyor. Solu git. Git sollu. Tamam resmen de beni gör. Belki bana gel üç hazır. At abi çatısına solu tor düş. Dödek vur abi sallı.
Aldım.
Vur abi kere. Buradaki adamı aldım monka. Öküz senden tek tonkan aldım. dokuz.
Müsait olunca dedi.
Tamam alıyorum seni parti. Güzel. Şu an.
Yine mesaimiz ya.
Sağ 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 tepe sağ tepe.
Sağ üst ad, adı adı.
Evet evet üç hazır. At üçe desken tor düş. Tabi buraya kaldır orayı.
Aldım.
Aldım onu.
Nereye vurdu lan bunlar?
Almadım. dokuz yüz altmış aldım. Çok güzelsiniz oğlum. Elinize sağlık. Tamam sal orayı dörtlüye dörtlüye. Beni gör. Dörtlüye gel çabuk. Yaklaş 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 bana yaklaş. Bekle bekle bekle. Berke koşun ben de üç hazır. Sol üçe. Koş abi Berke yürü devam et. Tam içeri üç hazır. At üçe desken solu tor düş. Tabi buraya. Kaldır orayı.
Almadım ki.
Aldım yok.
Tamam. Kafanı sablı. Ön kapı vuracak dikkat et. Bir on kalacağım. Aldım o. dokuz yüz altmış aldım.
Ya başladı bizim mesai.
Berke teknon aldım. Şey Berke diyorum Tafo. Aldım kendi kürümü. Okçular bende. Deste ben hazır.
Aldım.
İki parti içerisinde. At desken solu tor düş.
Aldım on kanları da.
Tabi buraya. Ah lan. Gelir diye. Oğlum torment sordunuz. Güzel güzel. Gelir diye düşündüm de olmadı.
Allah çarpsın var ya.
Çek çek.
Atlan elim düştü sen düştün ya.
Aldım onu. Sıkıntı yok sıkıntı.
Oraya orada Tor olsa hep söylüyordu ha.
Evet evet bu torsuz düştü adamlar. Toprak kanka partiyi sol tüp altına gideceğim hemen. Mage'ye bak. Yürü sol tüp altına belki. Git git. üçü hazır. Doktor ortaya üçü hazır. At üçe desken tor düş. Tü kaldır burayı. Oh. Gel geri. Çık geri dokuz yüz altmış aldım. <laughs> Gel geri çok güzel. Çık geri. Al elinize sağlık.
Arkamızda bir mele var.
Dön arka meleğe abi. Arka meleğe sal şimdilik orayı. Tam dört orta tekrardan beni gör. Sayaç'a bakayım. Sayaç gelmiyor. Berke hazır. Berke gel bana. üç hazır dörtlüye koş. Sollu. At üçe desken tor düş. Tü solu vur abi de. Hemen gel geri. Aldım oka. Kalkan tak geri gel. Aldım oka. Çık geri. Çok güzel o karar geldi lan. Darkutay tek. Mükemmelsiniz oğlum. At abi desken tor düş. Tütep kur abi kaldır orayı. Irk var orada kaldır. Ayrıca beyler içinizi boşaltın. Aldım on. Sal bana. dokuz yüz altmış aldım. Tek de istiyorum. Destler bende hazır. At iskent evren içimde. Yarım saattir beni kovalıyorsun kanka sen. Tamam iki adım bekle. Biraz bekle. Berke hazır abi üçe.
Girdim ada.
üçe hazır. At abi üçe desken tor düş.
Aldım.
Tabi kurye. Kaldır orayı. Tek zedem tabi içinizde. Benim konuda Los Angaras diye birisi varıyor var. Diye birisi geldi içinizde.
Sağ tepe var, sağ tepe.
Tamam. Berke'ye göre abi aldım parti sal bana. üçe hazır git. üçe hazır.
Aa, geri des attım bakalım.
Agora'ya Agora'ya beşe beşe at beşe deskent tor düş. Tabi de kurye. beşin kalsın temiz ol.
Atot tek.
dokuz yüz altmış aldım. bin dokuz yüz aldım öküz. Magre'nin sanki sadece staffları bufflanmamış gibime geldi. Ne diyorsunuz? Sağ sağ kolcu sağ giriş tarafına. Hazır Mage. At Mage desken tor düş. Tabi kurye. Kaldır abi içinize. Nice'siniz oğlum, çok güzelsiniz.
La Golcü bizi niye çekmiyor?
Kanka bir sıfırlamayı şu an şey yapıyorum ya.
Kolcu unuttun mu lan presleri tevri yapmayı? Gel gel rez atıyor rez atıyor. Beni gör. Desmen de hazır. Gör ben hazır. Gel bu tarafa koş.
At desken kalma tor düş. Tabi kurye temizle içinizi. Zeyna zeyna. Tamam dön sol yukarı. Pres geliyor arkadan, pres geliyor. Dön presi kılıç vur abi süperle birle. Kes abi süperle Malis'te. Daha şimdi sol yukarıdan gelenlere. Tek don aldım. Sol yukarı tepeyi gördünüz abi. Tepe hazır. Bir saniye N P S'e basayım. Despen hazır pot pas. Ay kit dedim. Devam et. üç üç des hazır abi.
Aldım.
At üç desken sağ tor düş. Tabi kurye tepeye. Tek zone abi içinizde sonra. Sağ sağdan sağ tarafı boşalt önce. Bak Repon kanka Repon dört olan o vardı bak belki gördün mü? Tengri'yi. Ironek Ironek artı bir, Rep on dört Avedon, Rep dokuz kafalık ayak ananı satayım.
Ha o nerede dur şey atayım.
on bir kolluk var Dragon. <laughs> Oğlum çara bak.
Nerede lan? Göremedim adamı.
Yayına bak. Kolcu yap tepeni sen. Şey kaç. Blink var mı kolcu? Aldım onu.
Yok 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 yok. Kaçma yap.
Tamam toparla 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 yap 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 yap. Yap mage yok şu an yap.
Kolcu üç.
Tekini aldım arkanda ben.
Rahat yap rahat yap. Kolcu aldım kürünü. Almadım kendi kürümü mü aldım ya kendi. Z'de batmışsınız. Hazır kafanıza buradakiler. Tor düş.
Aldım ben.
Taburera. Aldım on. dokuz yüz altmış aldım. Öküz kalkan bin dokuz yüz yirmi aldım. Şey aldım on kanı.
Abi bak kolcuya getirdi, kolcuya getirdi.
Kolcu hazır. At kolcu desen kolcunun kafasını temizle abi sadece. Etrafını temizle. Hazır kafana sap attım.
D'den tıraşlayın.
Arka doğru belki. Aldım partonka. Yavaş yavaş yürüyün abi arkaya doğru. Atla atla tor düş. Tabur kafanıza sollu. dokuz yüz altmış aldım. Belki sendeyim.
Aldım.
Tek aldım.
Mage geliyor.
Çık yere. Blink var mı kolcu? Aldım partonka.
Daha gelmiyor, daha gelmiyor.
Döndüler döndüler döndüler.
Z D battım. Kolcu blink gelince bana söyle. dokuz yüz altmış aldım.
Aldım onu.
Yakut'a tek aldım. Beyler hazırlan.
Sağdan da geldiler.
Aldım ben.
Okey topla topla. Hepsi bizim. Sıkıntı yok.
Ben kürünü aldım. Tekini aldım.
Kolcu des hazır abi. At kolcu desken aldım onka. At kolcu deskent. Çekersin beni. Arkaya bir yan dön abi. Toparla hepsini. Toparla hepsini kafana. Sola hazır aynı anda. Toparla toparla kafana. Zeskin oyna. Hazır tor düş. Düz al buraya.
Aldım onu.
Aldım on. Almadım. Var onka. Aldım onka. Mageti satam çık yere. At mageti desken çık yere.
Agora tek.
Çok güzel deskent alan. Aldım onka. Aldım kürümü ben.
Aldım Okan'ı.
Tam benim kafama gel yaklaş bana. Hazır kafama tor düş. Düz sola vur abi.
Kürünü aldım.
Temiz abi burayı.
Tekni aldım atma. Almadım.
Temiz abi burayı. Çok güzelsiniz oğlum. Elinize sağlık. Atım şöyle desken tor düş. Tabi kurye. Temiz abi içinize. Tek zedem yürü sol solu.
Özlemişim şunu yapmayı. <laughs>
<laughs> Yere kaç. At kendini yere. Gel geri. Gel geri. Sağ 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 orayı. Kaldır dön Simpurger içinizde. D B'li. Geç Simpurger'ı. Malis'te. Arka arka yol. Arka yol beni görüyorsun tekrar. Bekle. ikiye hazır beyler. üçe üçe. At abi şu desken tor düş. Buraya bu yere.
Oo.
Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Aldım onka. Sağ, deste ben de beni gör. Yukarı tepedeyim. Giriş tarafına. Yaklaş. At desken Brockton süper lab içinize. Birli. Kes abi birliği. Birliği kes solda. Giderken Zeskin oyna kafasına tor düş. Buraya yere. Giderken. Aldım onka. Tafa sendeyim aldım onkanı.
Şey, klip alın abi burayı atlandan.
Te ben de ben de aldım kürümü.
Şeyle beraber.
Bana desken bas. Desmen hazır. At desken kalma tor düş.
Tekni aldım.
Düz solda tek buraya yere. Temize. Hemen dön Alen solda birli. Kürüs tepesi geldi. Birli. Sol yukarı koşuyor sol yukarı. Anlamadım kanka ben senin arkamı dönüyorum kafama geliyorsun.
E, tam arka giriş sağ alttan mage geliyor.
Arka geliyor. Sağ alttan mage geliyor. Su tarafından mı?
Kolcunun orada.
Tamam. Gö gör abi üçü. üç hazır. At üçü desken tor düş.
Aldım.
Dur abi.
Gel hemen geri. Tamam. Müslüm yukarı çıkıyor. Gel geri.
Çok çetrefilli anlattım, ben bile anlamadım.
At kendini yere.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aldım kürümü.
Çok güzel söyledim, ben tekte döndüm oraya.
Tek nokta.
Aynen, ben de tek de anladım.
Kafan sablı. Benim açımdan farklıydı kanka. Ondan dolayı ben öyle söyledim. Tamam gel. Kameleon kanka içinize bir D B'li. Atla presi. Atla presi arkaya koş. Tor düş. Double yere. Buraya temizle içinizi. Atla arkaya doğru. Devam et. Magesine koş abi. Magenin süperi geldi. Kamel arkada blok diyeyim.
Bilmiyorum.
Bravo blok diyeyim. Kes abi bunu. Hazır giderken kafasına yere vuracağız. Hazırlan. Kafasına tor düş. Double yere.
Tamam bak.
At bana esken buradan devam et magelere. Zehir içinde. Sadece zehir içinde. Tor düş. Tamam temizle. Oğlum burada torment düşmeden vurdunuz adamlara.
Oğlum tormente gerek yok ya.
Bende de var.
Torment'e gerek yok. Kafanı sabla. Artık tek kan aldım. Öküz sen neyim dokuzunu aldım.
Ben aldım.
Almadım. Tamam aldım ikinci yonka. Aldım ikinci yonkanızı. Üçü hazır. At üçü esken tor düş. Vur direkt kafasına. Kalkan çıkar öyle vur. Girişlerini al direkt. Çık geri vur. Geri, e, yaptı aldım tek kanı.
Ben tek
Belki sen neyim dokuzunu aldım. Devam et yukarı doğru. Tek zeden devam et abi. Kafanı sablı. Solu solu beyler. Solu solu. Kameranın en solu yukarıda. Bir D B evet. Bırakma. Nice'siniz oğlum. Çok güzelsiniz. Saat gel geri gel geri. Gel geri beni gör. Arka giriş gel beni gör çabuk. Hazır. At esken evrenden başla içinize. Beyler eser seri. Saltor attım ileriye doğru. At esken morfik hesabı da gitti.
Torment.
Yukarı sol giriş dön sol girişe koşuru.
aldım.
Direkt koş abi. Tor düş. Tam tek buraya yere. Aldım onu. Kafanı sablı.
Solcu üçü alabiliyor musun?
Kalkan tak geri gel hemen. Kalkan tak geri gel. Telekut aldım tek dön kanı. Gel geri. Çok uzanmayın abi. Çık geri. Dön şimdi arkemeliğe. Beni gör. Gel bu tarafa. Kim o? Blanket. Solu solu zer içinize. Allen. Gel sağ altına devam et yürü. Hemen içinde kamyon bir malisti. Sol suya dikkat et abi. Kafanız yere uçacak dikkat et. Aldım o. Çok güzel. Deste ben de hazır. At esken tor düş. Dur kafana.
Şimdi aldım.
Hemen içindeki birli pres abi. dokuz yüz altmış aldım.
Aldım onu.
Ali. Kalkan kankam. Yardımcı ol bize. Aldım parti kanka. Rahat oyna. Aldım körümü.
Şimdi aldım.
Despen hazır. At esken tor düş.
Tekini aldım.
Dur kafana. Dağıt burada. Dön şimdi yukarıdaki Allen pres solda. Allen'in hesap solda. Allen bir D B'li Malis'te. Sonunda magesi kaldı. Koş. Billy blok dinleme içinize Billy. Süperle kaçırma. Tamam blink attı. Giderken Zeskrin oynayın. Koş magenin kafasına. Bizim kolca des hazır. Durdan at koca desken tor düş. Tü kafasına. Temizle magesini. Kes magesini billeme. Tamam gel geri.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.